Batı Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılan Konuralp bölgesindeki antik kentte Düzce Belediyesi'nin girişimleriyle 5 yıldır kazı çalışmaları devam ediyor. Tiyatro bölümünde basamaklar, tüneller, heykeller ve mozaiklerin gün yüzüne çıkarılmasının yanı sıra toprak altında kalan birçok alanda ortaya çıkarıldı. En son 2020 yılında Düzce Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra antik kenti ziyaret eden Merve Selin Durmuş, 5 yıl aradan sonra geldiği Düzce'de gördükleri karşısında şaşkınlığını gizleyemedi.
Ay gelmiştim ancak bu kadar değişik olabileceğini düşünemiyordum ve geldiğimde gördüğüm manzara karşısında çok şaşırdım. Çok güzel bir iş başarmışlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Daha nice nice güzel tarihi eserlerimizi görmek dileğiyle. Vallahi neler hissettim. Açıkçası duygulandım ya. 5 yılda yani bu kadar güzel şeylerin olması insanı bazı şeyleri umutlandırıyor. Yani görüyorsunuz, mükemmel, bayıldım, harika. Yani bütün vatandaşların da gelip buraya görmesi gerekiyor. Ve Düzce halkının da gelip görmesi gerekiyor. İlk zamanıyla son zamanı arasında o kadar çok fark var ki. Yani ben sadece 5,5 sene gelmedim. Ona rağmen böyle şaşırıyorum. Bence herkesin gelip görmesi gereken bir yer.